Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Temmuz Perşembe, Amerika Saratoga A B D Amerika Hipodromu'nda Saratoga pistinde yapılacak olan, hipodromda yapılacak olan altı koşuluk bir programla karşınızdayım. Altılı ganyan yorumlarıyla. İlk koşu e, New York Stallion Series Stakes, üç yaşlı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir koşu. Koşuda yedi isim start alacak. İlk önereceğim isim bir numaralı Fresco. Fresco'nun koşu performansına baktığımızda e, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim ve e, yirmi beş Haziran'da Belmont Park Hipodromu'ndaki bin dört yüz metre çim pistteki favori olduğu startında e, burun farkıyla ikinci olan bir isim. İlk önereceğim isim Altılı Ganyan'ın birinci ayağında. Birazdan bu koşuyu izleyeceğiz. E, bu koşuda da Irad Ortiz Junior ile start almış. Bugünkü koşuda da aynı jokey ile start alacak olan bir isim bir numaralı Fresco. Daha sonra e, rakip olarak Fresco'ya iki numaralı Dixie Cannon, e, Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Koşu performansına baktığımızda bir önceki startında dört Ekim'de e, Laurel Park Hipodromu'nda bin yedi yüz metre çim pistteki bir önceki startını e, beş boy farkla kazanmış bir isim. Yine bunun da bu koşusunu izleyeceğiz biraz sonra. Ve e, burada son olarak altı numaralı e, Nixie Caesars var. Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Bugüne kadar hayatında, kariyerinde üç kez start almış. Üçünde de kum pistte start almış. E, bir önceki koşusunu, e, dolayısıyla çim pisti ilk kez deneyecek. Bir önceki koşusunda on yedi Ocak'ta Aqueduct Park Hipodromu'nda bin üç yüz metre kum pistteki koşusunu on boy farkla kazanan bir isim. Yine birazdan da e, bu Nicky Caesar'ın bu koşusunu izleyeceğiz. Arkadaşlar, e, yorumları beğeniyorsanız ve videonun içindeki e, reklamlara iz, reklamları izlerseniz biraz katkınız olacak anlamında söylüyorum. E, biraz destek vermenizi e, bekliyorum sizlerden. Şimdi bir numaralı Fresco'nun e, burun farkıyla ikinci olduğu e, bin yedi yüz metre çim pistteki koşuyu izleyelim.
And they're off, and it was a good start For Fresco, who came right out of there and has pounded the front runners as they move up the backstretch.
E, Fresco on iki numaralı e, sarı formalı jokey ile start alan safkan e,
Helene Jacqueline now comes on through. Silky Blue is there, and on the outside it is Fresco. Down at the hedge is a Towering Gaze. Uh, then it's Go Fish, one of the firsters, who's moving up a spot now from fifth. Banker's Daughter runs in sixth, two and a half lengths to Dancing Kiki in seventh.
şu an dördüncülükte giden dışarıdaki isim Fresco.
Unicorn Sally is followed by Monificent, and farther back is She's Euphoric.
Fresco bir Fraud yavrusu. Bu koşuda az önce söylediğim gibi Irad Ortiz Junior ile start almış.
The trailer in tenth, the quarter in twenty-two seconds.
Bu koşuda da aynı jokey ile start alacak.
Towering Gaze and Helene Jacqueline, and the two of them are heads apart for the lead as they go around the far turn.
Ee, yirmi beş Haziran'da Belmont Park Hipodromu'nda bin dört yüz metre çim pistteki startını izliyoruz.
The front two have opened up two and a half lengths. Silky Blue is running in third, then Go Fish in fourth, followed by Fresco, who is fifth at this point, five lengths off the lead.
üç yukarı yaşlı dişilere mahsus maiden bir koşu. Koşuda Fresco e, burun farkıyla ikinci oluyor.
Banker's Daughter is on the inside of Dancing Kiki.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi bir yirmi iki on sekiz sert zeminde.
And then it's Unicorn, Sally Monificent, and She's Euphoric. The half in forty-five and four, and there's a quarter of a mile to the finish. Towering Gaze and Helene Jacqueline, the two of them remain together. On the outside is a Fresco, who's coming on here with Silky Blue.
Kariyerinde start aldığı iki, üç, diğer iki koşusunda da tabelada yer bulmuş bir isim. Üçüncü ve dördüncü olmuş.
Here comes Fresco now on the outside to grab the lead.
Kariyerindeki birinci ve ikinci koşularında hepsinde bu sene start almış.
Silky Blue is right there. Farther back, Unicorn Sally moving into third.
on iki numaralı Fresco gördüğümüz gibi e, burun farkıyla içindeki safkana geçiliyor ve koşuda ikinci oluyor.
It is Fresco on the outside, Silky Blue on the inside. It is going to be a very tight photo.
Geldik günün ikinci ayağına, e, altılı ganyanın ikinci ayağına. E, üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre pistte bir koşu demeden önce e, burada iki tane daha videomuz vardı. iki numaralı Dixie Cannon'ın e, beş boy farkla kazandığı bir önceki startı. Bunu izleyelim.
Dixie Cannon now two to one. Lively Kitten still two to one as well. And they're off. Dixie Cannon, there goes Landing Zone and Wicked T with a good break.
Bir numaralı Dixie Cannon, bir numaralı sarı siyah formalı jokeyle start alan safkan şu an iç kulvarda en önde giden isim.
The red colors, New York Rockstar is taken back a bit there. They're followed by Lively Kitten. R C Smoke has worked over to that rail into the turn run. As they round that turn back second last is Lovely Brown, and the tail is Crafty Angel on the inside.
Koşu bin yedi yüz metre çim, birazdan ileri alacağım vakit kaybetmemeniz için.
Nine lengths covers them.
Koşuyu uzun süre önde götürüyor ve beş boy farkla kazanıyor.
Dixie Cannon and Wicked T matching strides around the turn. Two lengths in front from New York Rockstar and Landing Zone on the outside.
bin yedi yüz metre çim pistteki koşuyu bir kırk iki doksan dört derecesiyle iki yaşlı dişilere mahsus bir e, şartlı satış koşusu.
Another two and a half, Lively Kitten is in fifth, and it's R C Smoke and Lovely Brown and Crafty Angel still at the back. Opening quarter, twenty-three point eight zero. Heading up the backstretch now, and it is Dixie Cannon, Wicked T, still stride for stride with the lead.
Biraz ileri alıyorum.
Landing Zone is in third, New York. Close to the line, Dixie Cannon and Pimentel.
Dixie Cannon uzun süre önde götürdüğü yarışı e, kazanıyor bir kırk iki doksan dört derecesiyle.
Dixie Cannon solid on the turf to win by five or so. R C Smoke is
Buradaki son videomuz e, altı numaralı Nicky Caesars'ın koşusu.
Yorumlarda söylediğim gibi arkadaşlar, bu isim ilk kez deneyecek, sürpriz yapabileceğini düşünüyorum bu koşuda.
And they're off. Nikki Scissors is going out for the lead.
Nicky Scissors beş numaralı sarı formalı jokey ile start alan safkan.
And on the outside, Girls Wave into second.
Şu an önde giden isim.
Making Sense is next in third.
Koşu bin üç yüz metre kum pistte on yedi Ocak'ta Aqueduct Park Hipodromu'nda bin üç yüz metre kum üç yaşlı dişilere mahsus bir maiden koşu.
And then Helene Jacqueline in fourth. Down at the rail and headstrong there is New York Supreme. And we come back on the outside to Stone Zapper, War Goddesses alongside, followed by Helmer's Run and Crystal Steps trails the field in ninth.
Nicky Scissors, e, bu koşuda Junior Alvarado ile start alıyor.
The quarter one in twenty-four and two. Nikki Scissors leads by three quarters of a length.
Bugünkü koşuda Javier Castellano ile start alacak olan bir Mission Impossible, e, yavrusu.
Girls Wave, New York Supreme is in tight, steadying there down at the rail. Goddesses on the outside. Stone Zapper has advanced now up into fifth, three lengths from the lead. Then it's Helene Jacqueline. Making Sense has been shoveled back to seventh. Then Helmer's Run and Crystal Steps. The half mile in forty-nine and three. Continues to be a trouble trip there for New York Supreme down towards the rail. Nikki Scissors is the leader now as they head for home. It's Nikki Scissors opening up on the field.
Nicky Scissors, e, bu bin üç yüz metre koş, kum pistteki koşuyu bir yirmi bir otuz sekiz derecesiyle uzak arayla on buçuk boy farkla kazanıyor maiden koşuyu.
Nikki Scissors by five. Then Girls Wave, New York Supreme, Stone Zapper on the outside, and Helene Jacqueline. But Nikki Scissors has blown this field away. Nikki Scissors and Junior Alvarado.
Geldik günün ikinci ayağına. İkinci ayak New York, e, üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistteki koşu yirmi iki sıfır ikide start alacak olan altılı ganyanın ikinci ayağı. Burada arkadaşlar ilk öne çıkan isim Ahead of Plan dört numaralı, zaten yüzde yirmi sekiz ganyana A G F oranına ulaşmış an itibariyle. E, koşu performanslarına bakacak olursak, e, dört numaralı Ahead of, a, of Plan, e, kariyerinde üç kez start almış. E, son koşusu hariç diğer iki koşularında bin iki yüz ve bin dört yüz metrede start aldı. Saratoga ve Belmont Park hipodromlarındaki her iki koşusunda da ikinci olan bir isim. E, bir sonra yer vermek istediğim safkan burada, e, iki numaralı O Trouble, John Velazquez'le start alacak olan bir isim. Kariyerinde iki kez start almış. bin iki yüz ve bin üç yüz metrelerde Saratoga ve Belmont Park hipodromlarında ikisinde de üçüncü olan bir isim O Trouble. Ee, daha sonra yedi numaralı Instinctive Rhythm var. üç yüz elli bin dolara satın alınan bir isim arkadaşlar. Ee, ilk kez start alacak Tapiture yavrusu ve Javier Castellano ile start alıyor. yedi numaralı Instinctive Rhythm. Buradaki bir sonraki yer vermek istediğim safkan Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Irish Front altı numaralı. O da, e, kariyerinde bir kez start almış ve dördüncü olmuş bin iki yüz metre kum pistte. Burada son olarak da arkadaşlar Tyler Gaffalione ile start alacak olan New Frontier var. Kuponlarınıza yazmanız gereken bir isim. Son koşusu çimde dokuzuncu olmuş. Onu fazla kale almadım. Ondan önceki üç startında bin iki yüz metre kum pistte Churchill Downs ve Aqueduct Park hipodromlarında start aldığı her üç koşuda da ikinci olan bir isim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yer vermek istediğim son safkan. Ee, bu koşuda kayda değer bir video bulamadım arkadaşlar. O yüzden bir sonraki ayağa geçiyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı e, bin altı yüz metre çim pistte üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus, dişilere mahsus bir ko-, şartlı koşu. Burada e, ilk öne çıkan isim Javier Castellano ile start alacak olan Ballon Rose, koşunun da favorisi gibi gözüküyor. E, şu an itibariyle de yüzde yirmi beş A G F oranına ulaşmış durumda. Üçüncü ayakta bir sonra yer vermek istediğim isim beş numaralı Bareka, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Ee, on yedi Şubat'ta e, Gulfstream Park Hipodromu'nda iki önceki startında bin yedi yüz metre çim pistte start aldı. Mary Todd Stakes koşuyu e, ve yine aynı hipodromda bin altı yüz metre çim pistte start aldığı bir önceki koşusunu on dokuz Nisan'daki her ikisini de kazanan bir isim beş numaralı Bareka. Birazdan bunun koşusunu izleyeceğiz. Ee, diğer bir isim sekiz numaralı Simplicity var. Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Ee, bu safkan arkadaşlar e, Fransa'dan gelmiş ve son beş startında oldukça üst düzey koşularda start almış bir isim. Amerika'da ilk kez start alacak ve Joel Rosario ile start alacak olan sekiz numaralı Simplicity. Ee, bir sonraki yer vermek istediğim isim dokuz numaralı Kitten by Sea, kariyerinin üç startında on altı Ocak ve on dört Şubat'ta Gulfstream Park Hipodromu'nda bin yedi yüz ve bin altı yüz metre çim pistteki start aldığı son iki koşusunu kazanan bir isim Kitten by the Sea. Ee, koşuda öne çıkıyor. Ee, altı numaralı e, Pure Now var. Joel Lescano ile start alacak olan bir isim. E, bu pist ve mesafede ilk kez start alacak arkadaşlar ve son koşusunu bin iki yüz metre kum pistteki koşusunu kazanan bir e, iki, üç, yaklaşık üç boy farkla kazanan bir isim altı numaralı Pure Wow. E, burada eklemek istediğim e, koşu kuma alınırsa e, koşacak olan Primacy var. dört numaralı ve iki numaralı Wild Love var. İkisi de kumda e, çok iyi koşan isimler. E, Candy Ride yavrusu Wild Love ve dört numaralı Union Rocks yavrusu Primacy koşunun kuma alınması durumunda mutlaka kuponlara eklenmesi gereken isimler. Şimdi beş numaralı Barakua'nın e, on yedi Şubat'ta az önce bahsettiğim e, Mary Todd Stakes koşusunu izleyelim.
In the gate. And they're off. Lucky Long and Donatello away quickly. Barika has speed today. That won't last long.
Bareka on yedi Şubat'ta Gulfstream Park Hipodromu'nda bin yedi yüz metre çim pistte start alıyor.
Down at the inside, Pugilist moving up as the pace is quite controlled in the early stages.
dört ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bir koşu Mary Todd Stakes.
It's Pugilist to get an easy time of it early. Leads by a length over outside running Donatello in second. And Barika put into the race today by her standards, third at the inside, followed fourth by It's My Lucky Charm. Lucky Long on the inside is third last, second last is Amazing Audrey.
üç numaralı yeşil formalı jokey ile start alan safkan şu an üçüncülükte giden isim.
Admiral's Win is the trailer. The opening quarter was just twenty-five and two. Pugilist gets to play the game her way. She's on the barn change and on top for Jose Ortiz by an easy three lengths.
İzlediğimiz koşuda, yani iki önceki startında da Irad Ortiz Junior ile start almış.
Donatello second, It's My Lucky Charm on the outside third.
Bugünkü koşuda da aynı jokey ile start alacak beş numaralı Bareka.
Barika's at the rail in fourth. Followed fifth by Lucky Long, then it's Amazing Audrey, and Admiral's Win is last. So the storyline at this stage is, can anybody reel in Pugilist? Pugilist to the half-mile point leads by four. They went forty-nine and one for a half-mile speed.
Koşu biraz uzun, ileri alıyorum.
Donatello second, Bridewell second toward the outside, and Barika's now third, then Lucky Long. But Pugilist showing no signs of fatigue with just an eighth of a mile to go.
Çok güzel ataklarla gelip rakiplerine hakim oluyor ve koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanacak.
Pugilist on top. Now Barika's hitting high gear. Barika's got a shot here. She's charging at the leader, Pugilist.
üç numaralı Bareka bin yedi yüz metre çim pistteki koşuyu bir kırk üç yirmi beş derecesiyle sert zeminde kazanıyor koşuyu.
Pugilist is almost there. Barika needs more ground. She's got enough ground. Barika is in front. Pugilist second.
Buradaki diğer bir e, videomuzda Kitten by Sea'nin.
Strella's War going up. Leg two of your Stronach five. They're at the post. And they're off.
Kitten by Sea on dört Şubat'ta bin altı yüz metre çim pistte start alıyor.
From the center, Kitten by the Sea away very quickly and establishes control already.
E, dört yukarı yaşlara mahsus satış koşusu.
From the rail, it's Music of Life coming away in the top flight in the lime colors.
beş numaralı kırmızı kep beyaz formalı jokey ile start alan şu an önde giden isim Kitten by the Sea.
It's Shikaka, three wide to the turn. Strella's War is on the far outside, four or five deep. Saving ground from the inside is Rooney, and I Am Magical's in the two path. The early trailer is She Fled the Scene. Around the first turn they go. Kitten by the Sea leads Shikaka by two.
Bu startında izlemiş olduğumuz startında e, Irad Ortiz Junior ile start almış.
Music of Life at the inside is now third, on from fourth, and Strella's War.
Bugünkü koşuda Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim.
Covered up fifth goes So Charming with I Am Magical toward the inside. Outside, and She Fled the Scene, and now the trailer is Rooney.
Bu izlediğimiz koşudan önceki startında on altı Ocak'ta Gulfstream Park Hipodromu'nda bin yedi yüz metre çim pistte yaklaşık iki boy farkla kazanmıştı.
Down the backstretch they go. No pace pressure of any kind for Kitten by the Sea, who leads by a length and a quarter. Shikaka second, Music of Life third, Strella's War the gray on the outside fourth.
Bu koşuyu da yaklaşık iki boy farkla kazanacak.
From between horses and now fifth, that's So Charming.
bir otuz dört otuz üç derecesiyle sert zeminde bin altı yüz metre çim pistte.
Next at the rail, and I Am Magical. Length and a half to She Fled the Scene, and the trailer remains Rooney. That's the eight of them as they go inside half a mile to go.
Uzun süre önde götürüyor koşuyu arkadaşlar.
It's been smooth sailing to this stage for Kitten by Rooney's being outrun as they run to the top of the stretch.
Biraz ileri alıyorum.
It's still Kitten by the Sea. Irad Ortiz Junior confidently handles her off the turn with a two-length lead. Music of Life into the clear for a stretch opportunity. Shikaka flattening out toward the inside, and I Am Magical.
Kulvarda izlediğimiz beş numaralı Kitten by the Sea koşuyu yaklaşık iki boy farkla kazanıyor.
There's an eighth of a mile to go. Kitten by the Sea responding and still in front. Music of Life can't reach her, nor can anybody else. It's a gate-to-wire success for Kitten by the Sea. Music of Life.
Geldik günün dördüncü ayağına. Dördüncü ayağı arkadaşlar altılı ganyanın üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte dişilere mahsus şartlı bir koşu. Koşuda gördüğünüz gibi on üç isim start alıyor.
Burada ilk önereceğim isim e, Big Q. Koşu performansına bakacak olursak bir numaralı Big Q bu sene e, son iki koşusunda start aldı. Black Type koşuların ikisinde de e, aynı jokeyle start alıyor, John Velazquez'le ve ikisinde de ikinci olan bir isim Black Type koşuda. Son e, bu sene start aldığı on sekiz Ocak ve yirmi sekiz Haziran'daki Black Type koşularda ikinci olan bir isim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında e, ilk yer vermek istediğim safkan. Daha sonra üç numaralı Fierce Lady var. Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. O da kariyerindeki altı startında bu hipodromda bin üç yüz metre kum pistte bir Black Type koşu kazanmışlığı var. E, yirmi üç Ağustos'ta geçen sene Saratoga Hipodromu'nda bin üç yüz metre kum pistteki koşuyu e, burun farkıyla kazanmış bir on altı yetmiş üç derecesiyle. E, burada bir sonraki yer vermek istediğim safkan on numaralı Bertranda, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim ve on iki ve yirmi yedi Haziran'daki her ikisi de bin iki yüz metre kum pistte Belmont Park Hipodromu'ndaki son iki startında ikinci olan bir isim Bertranda. E, iki numaralı G, G C's Shooting Star var. Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. E, o da üst grup koşularda mücadele etmiş bir isim. E, kuponlarınızda yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Sürpriz yapabilecek bir isim olarak değerlendiriyorum. Şimdi on numaralı Bertranda'nın e, yirmi yedi Haziran'daki son startını izleyelim.
And they're off. Timely Tradition and Bertranda. And those two go out for the early lead.
Bertranda e, yedi numaralı formalı e, bordo mavi, şu an ikincilikte giden dışarıdaki isim.
It's Bertranda on the outside and the favorite Timely Tradition. Timely Tradition poks ahead in front. Bertranda's right there in second. Prairie Fire is on the move in third.
E, yirmi yedi Haziran'da bin iki yüz metre kum pistte start alıyor.
On the far outside, it's Mary's Girl. So now it's four of them right across the track for the lead.
Koşu üç ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bir şartlı satış koşusu.
In behind is Puffery, who's racing in fifth, and uh, Bangle Gal.
E, Bertranda'nın antrenörü arkadaşlar Türk antrenör Mertkan Kantarmacı, son zamanlarda e, güzel başarılar elde etmiş bir isim.
They move around the far turn. The quarter went in twenty-three seconds. Timely Tradition. Bertranda. Three wide is Prairie Fire, and four wide is Mary's Girl, and Puffery is tucked in just behind the front runners. Bangle Gal continues to trail. It's Timely Tradition and Bertranda, and in behind is a Puffery. On the outside is Prairie Fire and Mary's Girl, the half in forty-six and three-fifths seconds as the field comes into the stretch. It's Timely Tradition down at the rail and Bertranda on the outside.
Bertranda bir an öne geçmesine rağmen e, sonra
Timely Tradition and Bertranda. Timely Tradition has the lead.
yakalanacak.
Bertranda in Second, then it's Puffery in third.
yok, ikincilikte kalıyor uzun süre.
They're coming for the finish line, and Timely Tradition will win it by a little more than two.
Koşuyu ikinci bitiriyor. Ee, yaklaşık iki boy farkla Mert Kantarmacı'nın antrene ettiği isim.
Bertranda held
Ee, geldik günün altılı ganyanın beşinci ayağına. Maiden bir koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte koşulacak olan bir koşu. Ee, bu koşuda arkadaşlar ilk önereceğim isim French Reef. Ee, gördüğünüz gibi zaten yirmi iki A G F oranıyla ön plandaki bir isim. <clears throat> Koşu performanslarına baktığımızda dört numaralı Reef'in, French Reef'in Javier Castellano ile start alacağını ve e, bu sene ilk kez start alacağını görüyoruz. on altı Kasım'daki kariyerin ilk startında Aqueduct Park Hipodromu'nda bin altı yüz metre çim pistteki koşusunda aynı jokeyle altıncı olmuş. Yalnız e, bir boydan biraz fazla bir farkla, yani taraklama girilmiş bir finish olmuş. E, dört numaralı French Reef'ten sonra burada arkadaşlar dokuz numaralı It's a Wrap var. E, Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. E, birazdan bunun bu koşusunu izleyeceğiz. E, beş Haziran'da Belmont Park Hipodromu'nda bin iki yüz metre çim pistteki son startında boyun farkıyla ikinci oluyor. Ancak, e, son düzlükte rakibine temas ettiği gerekçesiyle üçüncülüğe indiriliyor. It's a Wrap dokuz numaralı. Bir sonra burada yer vermek istediğim isim üç numaralı Union Colonel, Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim ve burada beşinci ayakta son yer vermek istediğim isim kariyerinde ilk kez start alacak olan iki yüz kırk bin dolara alınan Uncle Mo yavrusu Modesto. E, kuponlarınızda mutlaka yer vermeniz gereken bir isim diye düşünüyorum. Bu koşuda e, It's a Wrap'ın dokuz numaralı It's a Wrap'ın e, ikinci olduğu, sonra e, protesto sonucu üçüncülüğe indirildiği koşuyu izleyelim.
the inner turf with a field of eleven maidens, and they're off. Slow start there for number seven, G C Cam.
It's a Wrap beş Haziran'da Belmont Park'ta start alıyor.
From the inside, it's Frontier going out for the lead with Caribbean Gold, and the front two open up to Point of Humor, who is racing in third.
bin iki yüz metre çim pistte üç ve yukarı yaşlı dişilere, üç, üç ve yukarı yaşlara mahsus bir maiden koşu. on numaralı e, mavi formalı jokeyle şu an grubun gerisinde takip ediyor yarışı.
Out from the outside is Call Home. Quickly ranging up in Outlaws Propensity is fifth. Complex System runs in sixth. Brighthorn gains ground down on the inside in seventh. It's a Wrap is next in eighth, half dozen lengths. Back to Uncle George in ninth. Then it's Elston and the slow starting G C Cam, opening quarter twenty-two and one-fifth seconds.
It's New Frontier on the inside and Call Home on the outside. The two of them are right together for the lead. Caribbean Gold is just in behind. Propensity is on the outside. Then a Point of uh, Humor. As the field heads for home, the half in forty-four and three-fifths seconds.
Rakibine bir faul yapıyor.
It is still a New Frontier. Here is Video Complex on the outside, along with It's a Wrap.
Birazdan bir daha izleyeceğiz bu koşuyu, rakibine faul yaptığı koşuyu.
And from way out of it, here comes Uncle George out in the middle of the track.
on numaralı Isera ikinci bitiriyor fakat sonra üçüncülüğe atlıyor.
Can Uncle George get there in time? Uncle George got there in time.
altı numaralı safkana faul yaptığı gerekçesiyle şurada.
The
Evet, geldik günün son ayağına, altıncı ayağa. altıncı ayakta e, altı isim start alıyor. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte şartlı bir koşu. E, koşuda arkadaşlar e, Honest Mischief'i ben tek önereceğim. Chad Brown'un antrenesindeki bir isim. Javier Castellano ile start alıyor. E, koşu performansına baktığımızda dört numaralı Honest Mischief'in e, otuz Kasım'da bir önceki startında Laurel Park Hipodromu'nda bin dört yüz metre kum pistteki e, bir önceki startında listed koşuyu kazanan bir isim ve altı Temmuz'da da e, altı Haziran'da pardon altı Haziran'da da bin iki yüz metre kum pistteki son startındaki listed koşuda da ikinci olan bir isim. E, Javier Castellano e, ile start alıyor olmasından dolayı bu ayakta size tek olarak önereceğim isim e, olacak. Şimdi Honest Mischief'in e, otuz Kasım'daki son startını izleyeceğiz. Kazandığı startını.
Off of the city of Laurel Stakes.
Honest Mischief Laurel Park Hipodromu'nda otuz Kasım'da bir önceki startı arkadaşlar.
Good break for the favorite there, Honest Mischief. And Rohrabacher is gonna show early speed with Chili in charge up there on the outside between horses Amundsen and Annalise Houdini.
iki numaralı yeşil formalı jokey ile start alan safkan şu an beşinci ligde giden isim.
Honest Mischief down at the rail, just two and a half from that leader, and Hall passes in the back. Rohrabacher is pressed by Amundsen up between horses and Chili in charge of the outside, another two. Here's Honest Mischief traveling along in fourth position. Annalise Houdini shadows that one on the outside, another two, and it's Hall pass now six and a half to make up.
Honest Mischief izlediğimiz koşuda otuz Kasım'da bir önceki startında bin dört yüz metrede start alıyor kum pistte.
Rohrabacher showing the way through an opening quarter, twenty-three point four three. Rohrabacher a neck in front from Amundsen stalking on the outside and pressing. And then in third, the far outside is Chili in charge, three wide.
Koşuyu, listed koşu izlediğimiz koşu arkadaşlar.
Honest Mischief asked a bit of a question there from fourth rail.
Koşuyu boyun farkıyla kazanacak bir yirmi üç sıfır altı derecesiyle normal zeminde Honest Mischief.
The trio of leaders into the far turn run. Annalise Houdini races fifth on the outside of Honest Mischief, and Hall passes in the back of the pack. Amundsen To the top now, half in forty-six point four eight.
iki numaralı yeşil formalı jokey ile start alan safkan şu an e, dördüncülükte giden isim.
So Amundsen leads the way with Chili in charge. The inside, Rohrabacher pressured to stay pace on Elisa Dini. Honest Mischief just in behind the leaders at the top of the lane. On the far outside is Hall Pass. They're into the stretch. Three sixteenths of a mile left to go.
Bu aradan çok güzel yolculuğu çıkıyor bana göre.
And Chili in charge is in front. Honest Mischief now trying to badger through between horses. Here's Honest Mischief. Honest Mischief leveling, got to catch Chili in charge. Chili in charge just holding Honest Mischief.
Öndeki rakibine hakim olup koşuyu boyun farkıyla kazanacak bir yirmi üç sıfır altı derecesiyle bin dört yüz metre kum pistteki listed koşuyu kazanan Honest Mischief.
Honest Mischief has to work for it on the outside. Honest Mischief gonna get up. Honest Mischief to win. Honest Mischief to win it by a
Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan tahmini ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, altılı ganyanı son ayaktaki dört numaralı Honest Mischief üzerine kurmaya çalıştım. Kupon şu an altmış lira yapıyor. Ee, ilk ayak bir numaralı Fresco, iki numaralı Dixie Cannon, altı numaralı Dixie, Nicky Caesars. İkinci ayak Ahead of Plan öncelikli dört numaralı Old Trouble, Instinctive Rhythm, altı numaralı Irish Front ve üç numaralı New Frontier. Üçüncü ayakta bir numaralı Ballon Rose, beş numaralı Bareka, sekiz numaralı Simplicity, dokuz numaralı Kitten by, Kitten by the Sea ve altı numaralı Pure Wow vardı. Burada koşu okuma alınırsa dört ve iki numaralı safkanlara dikkat etmenizi öneriyorum. Dördüncü ayakta da bir numaralı Big Q'la başlamıştık. üç numaralı Fierce Lady, on numaralı Bertrand'a Mert Kantarmacı'nın antrenör ettiği isim. iki numaralı Shooting Star'da sürpriz olarak değerlendirdiğim bir isimdi. Beşinci ayakta da dört, dokuz, dört numaralı French Rick, dokuz numaralı It's a Wrap, üç numaralı Union Colonel ve bir numaralı Modesto son ayakta. Az önce söylediğim gibi Honest Mischief'i tek yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar tabii ki bu kuponu önceki yorumlarda söylediğim gibi diğer arkadaşların yorumlarıyla kendi çalışmalarınızla e, istediğiniz şekli verebilirsiniz diye düşünüyorum. Hepinize mutlu ve bol kazançlı bir perşembe günü diliyorum. Videodaki reklamları izlerseniz sevinirim. Hepinize iyi günler. Yarınki Saratoga Hipodromu'nun yorumlarında görüşmek üzere.